Juventus, Şampiyonlar Ligi play-off mücadelesinde P S V'yi iki bir mağlup ederek avantajı ele geçirdi. Ancak maçın ardından teknik direktör Thiago Motta'nın tercihleri büyük tartışmalara neden oldu. Özellikle de Kenan Yıldız'ı ilk yarı sonunda oyundan alması, hem İtalyan basınının hem de Juventus taraftarlarının sert tepkisini çekti. Kenan Yıldız oyundan neden alındı? Juventus'un genç yıldızı Kenan Yıldız, ilk yarıda etkili bir performans sergileyemedi. Ancak bunda, takım arkadaşlarının ona yeterli desteği vermemesinin de büyük rol oynadığı belirtiliyor. Motta, maç sonunda Kenan'ı teknik sebeplerden dolayı çıkardığını söylese de, bu açıklama taraftarları tatmin etmedi. Motta, Koopmeiners'a gösterdiği sabırı Kenan'a neden göstermiyor? Juventus taraftarları, Motta'yı Koopmeiners gibi isimlere sürekli şans vermekle ancak Kenan Yıldız'a yeterince sabır göstermemekle suçluyor. Özellikle de Kenan'ın sahada mücadele eden ve top kazanmaya çalışan tek oyuncu olduğunu belirtiyorlar. Mbangula galibiyet golünü attı ama Kenan Yıldız'ın yerine oyuna giren Samuel Mbangula, seksen ikinci dakikada galibiyet golünü kaydetse de, Juventus taraftarları oyuncunun genel performansından memnun olmadı. Birçok taraftar, Kenan'ın maçta kalması halinde Juventus'un çok daha iyi bir oyun sergileyebileceğini düşünüyor. Bu galibiyete rağmen Motta'nın Kenan Yıldız konusundaki kararı, İtalyan basınında büyük yankı uyandırdı. Taraftarlar, genç yıldızın Juventus'ta sürekli oynaması gerektiğini ve bu tür hamlelerin gelişimini olumsuz etkileyebileceğini savunuyor. Sizce Motta'nın Kenan Yıldız'ı çıkarması doğru bir karar mıydı? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın. Juventus ve Şampiyonlar Ligi'nden son dakika gelişmelerini kaçırmamak için kanalımıza abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın.